Evet arkadaşlar, İhlas Armutlu Tatil Köyü'nde şu anda bloklara yakın Aqua Park'ın hemen alt tarafında YBS süpermarket mevcut. Buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Hemen yanında kuru yemişçi. Yan tarafında kitap evi. Hemen yine bitişinde de balıkçı mevcut. Buradan balık temin edebiliyorsunuz. Yan tarafı Luna Park şu anda kapalı. Hemen onun yan tarafında ise Go Park, bisiklet kiralama, basket sahası ve futbol sahası mevcut. Aşağıya devam ettiği zaman sahile geçiş yapıyor. Şu anda Aqua Park'a giriş yapıyoruz. Aqua Park'ın içinde çamur terapi, doktor balıklar, masaj ve tuz odası mevcut. Bay bayan kapalı havuz ayrı. Aile havuzu mevcut ayrıyeten isteyenler için. Bununla birlikte hemen alt katında da eğlence merkezi mevcut. Burada da bilardo, masa tenisi, PlayStation, Xbox gibi diğer eğlence hali oyunları mevcut. Aqua Park'a giriş yapıyoruz şu anda. Burada da yine göstermişler. Ve Bay Bayan Kür Merkezi olarak geçiyor. Kür Merkezi içerisinde file hamamı, sauna, Türk hamamı ve kaplıca havuzu mevcut.